Arkadaşlar N altı yüz doksan bıçağımız. Telefon yeni olduğu için videoyu beceremedik. Bu kadar kırdık. Kırdıktan sonra çözdük işi. Şimdi bir daha deneyelim. Yani bu, bu bıçak yaptı burayı.
İyi odun kırılır. Maşallah.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bir de kağıtta deneyeceğiz. Bakalım kağıdı kesecek mi? N altı yüz doksan. Ağzını hayatta döndüremezsiniz.
Bak odunu kestiğin yere bak. Bak. Lekesi bile belli. En ufak bir dönme, talaşlanma yok, gördün. Güzel bir kasap bıçağı.